Herkese merhaba, ben Yui. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu Japon efsanelerindeki yokailerden tengu. Korkunç. Bilmeyenler için yokai kelime anlamıyla bu dünyadan olmayan tuhaf anlamı taşır. Gördüğünüzde ne kadar tuhaf olduklarını zaten anlayacaksınız. Japon kültüründe çok çok önemli bir yeri olan yokailerin birçoğunu animelerde görmüş olmanız mümkün. Hayao Miyazaki'nin Ruhların Kaçışı filmini izlediniz mi? Yui bu filmi çok seviyor. Biraz korkunç ama yine de kendince sevimli olan yokailerin yaşantılarını bu filmde görebilirsiniz. Ürpermeye hazır mısınız? O zaman çoğunuzun görünüşünü bildiği bir yokai olan tengu ile başlayalım. Kimetsu no Yaiba izlediyseniz oradaki demircilerin tengu maskesi taktığını görmüşsünüzdür. Dağlarda yaşayan, uzun burunlu, kırmızı kafalı, kanatları olan adeta bir kuş görünümüne sahip tengu uzun bir geçmişe sahiptir. Sivri gagalarıyla insanlara saldıran tengular aynı zamanda özel güçleriyle yangın çıkarabiliyorlar. Belki de bu özel güçlerinden dolayı Kimetsu no Yaiba'da demirciler tengu maskesi takıyordur. Aynı zamanda şekil değiştirme yeteneğine de sahip olan tengular insan ve hayvan formlarına bürünebilir. Umarım onlardan biriyle karşılaşmazsınız. Ama eğer bir tanesiyle karşılaşırsanız korkmayın. Tengular genelde ağaçlara ve ormana zarar verenleri ya da kötü insanları cezalandırmaya meyillidir. Bu yüzden size düşmanlık besleyeceklerini sanmıyorum. Çünkü Yui'nin dostları doğayı korur. Bir tengu görürseniz ona Yui'nin dostu olduğunuzu söyleyip ormandan uzaklaşın. Peki siz Japon efsaneleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Anlatmamı istediğiniz başka bir efsane varsa bana yorumlarda söylemeyi unutmayın.